Bahar Çağlar, iyi bir pas.
Oo, çok güzel pas.
Sinitsina iki tecrübe.
Sinada 10 sayı buldu.
Güzel bir üretim.
Bahar'ı buldu. Anderson orta mesafe topla buluştu. Anderson atışını kullandı, isabetli.
Yok Bahar Çağlar savunma reboundunu da çekti aldı orada.
Bir de fast break.
Melisa'ya güzel bir pas ve bu pası asist değeri kazandırıyor. Bahar dönerek çabuk bir atış. Panyalı atışında isabeti buldu. Sinitsina.
Oo, Bahar'dan müthiş bir pot altı indirmesi. Bahar harika. Sinitsina pozisyonu tamamlıyor.
Bahar Çağlar içeriye. Çok güzel bir asist Bahar Çağlar'dan. Anderson. Bahar içeriye güzel bir pas ve Elif Bayram. Bu pasa asist Çeviç. Bahar çember altından dolaşıp servis yaptı ve Sinitsina'nın basketi geldi. Reis'ten gerçekten harika bir ikinci yarı performans şu ana kadar ve nefis bir asist Yvonne Anderson'a. Anderson'ın basketi geldi.